Herkese selamünaleyküm gençler, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte ee, lobide başladık. Sebebi de şu. Garfield ablanız meydan okudu bize. V S falan atıyor musun? Gel bir de biz de at dedi. Ama çok sağlam oynuyorum falan dedi. O yüzden dedim ki kardeşim benim bunu videoya almam lazım. Bunu herkesin izlemesi lazım. Bu arada hesabı da sağlam bir şey. Yani görüyorsunuz zaten öyle. Nadirler, riyan setleri, cartlar, curtlar her şey full. Burada ee, göreceğiz, göreceğiz. Neyse, kabul ettim V S'yi tabii ki de. Biliyorsunuz biz üstad olarak. Girelim. V S'mizi atalım o zaman. Tabii kombinimiz nerede o kombin? Ha. Şöyle bir kombinimizi giyelim. O zaman hazırsanız gençler biz bir Garfield ablanızla <laughs> V S'ye geçip <laughs> gelelim. Evet gençler, şöyle hızlı bir şekilde <clears throat> V S'miz başladı diyelim. Aa, onun sesi yok. Aa, varmış, tamam, varmış varmış. Hemen ilk, ilk kere bahane bulmayalım gençler. Şöyle hızlı bir şekilde oynayalım. Bu arada hiç oynayışını bilmiyorum. Yani ilk defa sizinle birlikte oynayacağım. İlk defa sizinle birlikte V S atacağım. Harbi sağlam vuruyormuş. Bizi yemezse iyidir yani. Tamam dur, ses veriyoruz lan. Ah. <laughs> Son anda kaçtım bu arada var ya. Dur sakinsiniz chat. iki sıfır başladık. Güzel canımı azaltabiliyor. Ve ben de H S atamıyorum. Hayırdır be. Dur mermi değişiyorum. Dur dur dur. <laughs> Mermi değişiyordum be. Neyse neyse sıkıntı yok. İlk elim ilk sayının günahı olmaz diyerek şöyle devam ediyoruz. Şöyle mikrofonu da az yaklaştırayım da gençler sesim mesim uzaktan çıkmasın. Şöyle zıpladım. Hızlı olmasını yemiyor. Hele bakayım. Oy, sağlam vurdu bu arada. Hiç beklemiyordum öyle vurmasını da. Hadi bakayım. Mermi değişeceğim. Nasıl H S gitmedi ya? Bir tanesinin H S gitmesi lazım ama.
Aa, öldü diye bıraktım bu arada. Aha, tamam şimdi vallahi öldü diye bıraktım gençler bu arada. Ay. Gel bakayım. Şöyle biraz rushlayacağım. Oy, çantayı bırakmış. Niye şey açıldı onu anlamadım. Çok kötü sattım orada var ya. Orada niye şeyim açıldı ki benim çanta açıldı ki? Oradan çantanın açılması hiç iyi olmadı bu arada. Şöyle infomuzu verelim. Aa, zıplamıyor. Zıplamıyor. Aa, tavaya geldi. <laughs> Bak bak haine bak, tavaya geliyor bir de. Gel kardeşim benim. Gel gel gel. Oğlum benim bu zıplama tuşunda bir sıkıntı var bu arada gençler. İnan ki zıplama tuşum biraz e, sakıncalı gibi. Şu bir dakika buton özelleştirmeden şunu burada ayırabilir miyim? Kaydet dedim. Hı. Şu an çalışıyor mu? Çalışıyor, tamam. La mermi bitti, mermi. Mermi bitti ama affetmem ben ha. Lazer takmamış, ben de diyorum niye H S gitmiyor? Ama harbi H S gitmiyor. Ne oldu, biz unuttuk mu şeyi? Biz ee, T D M atmayı mı unuttuk gençler, ne oldu bize ya? Lan üstü attık biz, ne oldu bize kardeş? Aha, ses de gitti bizde. Bak bak bak, tava atıyor bak. E ben de sana girmez miyim tava? Ah lan. <laughs> yüz on altı yedi var ya. Bir yumruğa daha giderdi de gidemedi. Şöyle neredesin bakayım? Info vermiyor. Info vermiyor. Nerede? Bak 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 bak, info vermiyor. Bak bu sayı biraz sıkıntılı da olsa aldık gençler. Neyse ki alışkınım ya böyle infosuz oynayışlara. Sıkıntı yok ama. <laughs> Canım vardı benim bu arada. Niye sen tavaya girdin ki? Ver bakayım o tavayı. Ben de sana bir tava gireyim. Oy. Bak kardeşim bak. Şunu alayım mı? Şöyle bir.
Hadi bakayım. Bizi kolay lokma sandı bu arada. <laughs> Bizi kolay lokma sandı da zor bu arada. Bizi yenmesi biraz. Aa nasıl S gitmedi? Aa tavaya girecektim var ya. Dur lan. Lan yer ne alaka? Drop shot attı adam. Gel bakayım gel. Şuradan zıplasam. <laughs> Aa tava yok, tava yok. Tava olsa tava girerdik de. Hayırdır yani, bizden de kaçmayı mı düşünüyorsun? Öyle artık. Tavaya girecektim ha bak. Ay çıkmasını hiç beklemedim bu arada gençler. Vallahi size bir şey diyeyim mi? Girecektim de. Neyse sıkıntı yok. Neyse. Oğlum ne oldu lan? Dünyam döndü benim ya. Gel bakayım. Lan tava girme artık, tava girme hain. Neyse sıkıntı yok. Tavayı ama farka attık güzel bir şekilde. Ama çok... Aa nasıl? <laughs> O nasıl lan?
The blue team is in the lead.
Abi biz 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 paslanmışız. <clears throat>
Cover me!
Biraz şey oynayak da yirmi iki sekiz atmaya çalışacağım. Şöyle yirmi bir. Son bir sayı bir sayı da alıp yirmi iki sekizimizi atalım bakalım.
Reloading!
Üzerine rushlayacağım.
Fire!
Bak bak adamın bile yukarıyı gösteriyor, görüyor musun?
Killing spree for the blue team!
Hayırdır be, hayırdır be. Ne yapsak biz de kendimize şöyle keşke gelse. Ah, of. Ah lan, güzel bir şekilde girecektim de güzel, o da güzel vurdu bu arada. Biz de yirmi üç dokuz mu yapalım, ne yapalım sayın. Eee. Lan dönemedim. Niye öyle oldu?
The blue team leads with thirty seconds left.
Hadi bakayım.
Cover me!
Biz iyice pas ama bir şey değil mi? O da sağlam oynuyor bu arada. Niye diyeceksiniz? Bakın attığı neredeyse full H S gidiyor yani. Attığı neredeyse H S'ler gidiyor yani. Sağlam gidiyor H S'ler. Biraz sonlara doğru saldık ama olsun. Gene şuradan. <laughs>
Blue team victory.
Oğlum şu şey de değişik ya. Vallahi billahi. <clears throat> E, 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 eline sağlık. Esmer çavete aşağı. <clears throat> Eline sağlık bu arada. <laughs> Demek ki demek ki neymiş gençler? Öyle erkeklenmeyle falan olmuyormuş bu işler. Buraya bir sağlam adam. Bu arada paslanmışım ben, bir şey değil mi? Ben daha fazla şey bekliyordum da gençler, paslanmışız bir tık. Neyse, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.